Değerli kardeşlerim, otuz ikinci ayetle sohbetimize devam edelim. De ki, de ki diyor, Allah diyor yani. Allah peygamberine, Resulüne, Nebisine. Onlara de ki demek istiyor. Allah'a ve peygambere itaat edin. İtaat edin deyince demek ki itaatsızlık varmış, biz de inandık demişler ama iki yüzlü hareket etmişler. Olay bu. Yani bir şey yapın deyince yapılmayan bir şey var. Ayeti buradan anlayacağız. Bu neyi gerektiriyor? Kelimenin sahtekarlığını. Selavat sahtekarlığı, selavat sahtekarlığı. Peygambere çok selavat getiririm. Aniden peygamber kapına dayandı. Zahiri ya da manevi. Öyle Allah kadir. İsa gelecek demiyor musun? Kapına dayandı. Ben İsa'yım dedi ya da ben on dört asır önceki Muhammed'im dedi. Ne yapacaksın? Kapından kovacaksın. Demek ki kelime sahtekarısı. Selavat sahtekarısı. Evet. Peygamber, Allah'a ve peygambere itaat edin. Eğer aksine giderlerse, yani ben de biliyorum, gerek yok, Kur'an'dan okudum, hadislerden öğrendim, on dört asır öncesine uyarım, iki bin asır, beş bin asır öncesine uyarım derlerse, aksine demek, uymamak demek, itaat etmemek demek. Neye itaat? Bugün İsa, Musa gelecek diyorsunuz. İtaat ettiniz mi? Etmediysen müşriksin. E göremedik, bilmedik. Arayan bulur. Ben de olsam, ararsam bulurum. E bu kadar basit yani. Efendim biz inanmadık ki arayak bulak. İnanmadık ki arayak bulak. Yok öyle bir şey. Şüphe yok ki Allah kafirleri sevmez. Demek ki Allah'a ve peygambere itaat edin dediği yolda itaat etmeyen ne oluyormuş? Ben Müslümanım ama itaat etmem. İtaat etmem ne demek? İki yüzlü olmak, fırıldakçı olmak, yakın olamamak. Ya peygamber, Resul fitne çıkardır falan, biraz uzak durun falan demek ne oluyormuş? Allah kafirleri sevmez. Demek ki kafir oluyormuş insan. Ve seviyorum Allah'ı, seviyorum kelimeleriyle sahtekar kelimelerin kullanımıdır. Kelime sahtekarlığıdır. Selavat sahtekarlığıdır. Şöyle düşün. Kendini test etmek için. Peygamber birdenbire kapını çaldı. on dört asır önce. Selavat getirdim peygamber. Tarikat şeyhisin, ya bir dervişsin, ya da Müslümansın, ya da cami hocasısın, ya da bir diyanet alimisin, diyanet başkanısın. Kapını peygamber çaldı. Ne yaparsın? Kendini test et. Müşrik misin? Kafir misin? Müslüman mısın? Müslümanım diye kendini aldatıyor musun? Böyle bir test yap. Ne yaparım acaba de. Kapından kovacağından kesin ben eminim. Sen de kendinden emin ol.
E hiç sorgulamadan ön yargıyla kovarsın. Dur hele git hele ya, işim mi yok falan. İşine bak falan. Sen nereden geldin? Biz on dört asır önceki peygambere inandık. Şimdi gelecek peygambere inanamak. Niye? E, bu bağımlı hale getirir bizi. Nefsimizi baskı altında kor. Onun her dediğini yapamak. Yapamayınca Allah kafirleri sevmez diyor. İşte olay bu. Allah'a ve peygambere itaat edin. Ne demek? Her devirde mutlaka elçisi vardır. İtaat etmek zorundasın, zorundayız. Kim, ne, necidir? Ararsak buluruz. Bilmiyoruz. Ararsak buluruz. İtaat etmek zorundayız. Tarihlere bakın. Helak olan münafıkların durumunu, müşriklerin durumunu anlayın. Bugün belki de kendisine ben çok mükemmel Müslümanım diyen insan Ebu Cehil olduğunun farkında değildir.